Sova, az önce mal dediğim için özür dilerim. Neden ses kasamadığını benimle paylaşır mısın lütfen? Çok merak ettim.
Estağfurullah kanka, seni o zahmete soktuğumuz için biz özür dileriz. Ne gerek var kulaklığa falan.
Beyler bak şimdi çok komik bir espri yapacağım. Hazır mısın?
Kanka daha dur bir dakika, kulaklığı
30 31 dersen seni vururum.
20 artı 11 kanka.
Ananı sikeyim, ben oynamıyorum.
No! God, please, no! No!
Çocuğuz.
Zayıf.
Bir düşman kaldı.
Senin canını sıkanın hayatın ananı sikim ölüyorum.
Amına koyayım ya.
Altıma sıçtım Rus. Yapıyorsun ya.
Bir iç inşaat mühendisi amına koyayım. Bir zahmet zengin olsun puşt.
Onun bakması gereken ailesi var yoksa o da inşaat mühendisi.
karşında... Karşın.
Tamam kanka, sakin ol.
Stop it. Get some help.
Ses duydum. Amına koyduğumun çocuğu havada vurdu.
Sova gitti.
Şöyle bizim adamı da zıplatayım.
Spike burada.
Nasıl adam buga giriyorsa.
Sage de buradaydı.
Öğrendim kanka.
Meanwhile.
Ben basınca sen göremiyorsun. Sen göremiyorsun. Ben de şu an kendimi yerliyorum.
Çok bilmiş.
Abi yok böyle bir şey. Sova çık, sova çık, sova çık, sova çık.
Sallanacak.
Ses yapma. Ya bir skin için gerçekten bu kadar sesli bir şekilde koşuyor mu? Git spike kur.
Şahin uçtu.
At at. Anana da öyle atıyorlardı değil mi? At bakayım hadi.
Alp kızım deme, çakarım yumruğu ha.
Tut tut tut, aç ağzını, aç aç aç. Al bakayım.
Aa.
Çekil.
Nerede lan Jet?
At kanka at. Sova neredesin? At.
Ya Cengiz amına koyayım seni, hızımı kesme.
Kötü oynuyorum ya. Ha, silah çok düştü de uzaksın biraz.
Beni görmediler. İkisi de sayıda geçiyor. Beni görmediler.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda.
Jet yukarıda.
Helal.
Çok iyi. Kanka.
Drop atarım bir tane.
Ben iyi oynamıyorum ya.
Osman'a at, Osman'a.
Bana Bulldog'a.
Sana istiyorsan Kaan alsın, ben Kaan'ı alayım. Sen bana iade et.
Olur.
Yettim.
Kaan seni iste.
Osman iste.
Aynen.
Teçhizat lazım. Tak tak.
Amına koyayım. Mad Master ya.
<laughs> Adam boştan mühendis oldu.
Tabii lan.
Oh, big, big brain. Seni seviyorum.
4 senede bitir.
4 senede mühendis oldu oğlum adam.
Yeah, it's rewind time.
Helal. Bak Osman, bence olayı nasıl biliyor musun? Şimdi ben alışmışım ya senin tarafından ve Cengiz'in tarafından taşınmaya.
Hı. Hı hı.
Bence ben ikiniz olduğunuz zaman oynayamıyorum. Çünkü bak ne bugün Cengiz'e sor.
İste.
Bugün köpek gibi oynadım lan.
Kanka onlar derecesiz derecesizle kıyaslama.
İste.
Kanka. Ben oynamayacağım amına koyayım ya.
Dereceli de kıyasla kendini. Hemen solunda adam var Kaan. Solunda solunda.
Spike yerleştirildi.
Yukarıda.
74 Reyna 40 Jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon Osman.
Sevle sevle gitme.
No kanka ben diyemedim. Senin hizanda falan diyeceğim demem lazım.
İzini buldum.
Ya sen solda dedim, ben de Sky'ı gördüm ya.
Hı.
Dedim daha dönmeye gerek yok
Siktir git amına kodumun.
Benim eğimim kötü ya.
da.
Şimdi. Gözüm şey böyle.
Kanka ben bir tane mutfak duydum ama emin değilim. Bir kontrol et.
O ben oynuyor bu arada. Kısmı gibi ama. Eğimi iyi yani çocuğun.
İyi işte biz ısınana kadar taşırız ya.
Evet.
Hadi bekliyorum.
Sal sal sal. Cengiz bırak, Cengiz bırak.
Ultim var.
Işığa gömül. Kör
Aç köpekler.
Gelip
Görüş kısıtlanıyor.
Herkesi gebertince işimiz çok daha kolay olur.
ağzına sıçayım Kaan senin.
Aldım kili kanka.
Adamdan daha çok beni kör ettin. Puşt.
Bu yarının son turu.
Aklıma <laughs> gelmedi.
Geber amına koyayım hadi.
Görevin daha bitmedi.
Bait.
Atsana bana orada.
Aa.
Ben siz yapamadınız değil mi?
İyileştiriyorum.
Eyvallah kankam benim.
B olabilir, dikkatli oynayın.
Biliyorum kanka, az önce öldürdüğü yerde yüksek.
Son 30 saniye.
Kör atma lan.
Ağzını sikeyim senin Kaan.
Pardon kanka.
Oğlum sadece bana atıyorsun lan Kaan.
Afe
Bilerek attı oğlum az önce gördüm ben. İzledim.
yalan atma piç.
Oğlum gözümün önünde attı.
Gel benimle gel, ses yapacağım, baitleyeceğim.
Işığa gömül.
Son 10 saniye.
Sövmeyeceğim.
Kör eder. Işığa gömül.
Kanka onu da körledim ama.
Oynayabilirler. Kaan sen A'da bekle kanka istiyorsan. Hamam tarafına pus.
Bir dakika sus. Burası.
A.
TP var. Teleport var.
Yo yo, o cesedi gitti oraya.
Ceset mi okey?
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ace sal, ace sal.
Salma lan salma, gören vursun amına koyayım, uğraşamam.
Helal lan.
Gerek de yok amına koyayım. Resim var.
Kanka geri dön kanka.
Yo, geri döndü herhalde. Siz A'da kalın.
Adam geldi, ben peeklemedim.
Gel.
Nereye oynayalım abi?
Elektrikte var.
Lamba.
Bir düşman kaldı.
Bizim taraftan gelmiş ya.
Lan o.
Dolduruyorum. Orada.
Arka. Bu kadar Reyna.
Bir düşman kaldı.
Burada sayıda gelmiş.
Konteyner
Ultisi var.
Çok göstermeyelim bizde kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
59.
Nasıl la? O nasıl kör?
Kanka kör gelince köre vurun.
Ace attı ya.
Ace mi attı?
Aynen, bela attı.
Sağlam alıyor.
Kendi base'inde, kendi base'inde. Değilmiş. My bad.
Adam bizim arkadaymış lan.
Helal.
Süpersiniz kanka, elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Az önce hayatının en büyük yanlış infosunu verdin.
Elinize sağlık beyler.
Kanka geldiğimi biliyordu. Raze'i öldürdüm. Bizim adam arkaya baktı. Heaven da yoktu amına koyayım.
CT diye kim dedi?
Ben dedim, ben dedim. CT'de ya bizim adam CT'ye
Tamam, senin vereceğin yanlış. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten unutulacak bir şey değil. Gene de herkes söylüyor diye ben de söylemek istedim. Yorumlarınızı belirtin lütfen.